Bütünüyle baktığımızda zaten düzenin varlığı iradenin tecellisidir.
Ben zaten ilk başta cümlelerin başladığım zaman şöyle dedim. Bak ben işte Allah kesinlikle vardır demek de Allah kesinlikle yoktur demek de zaten aslında bir kibirdir baktığın zaman. Çünkü eğer sen bir yaratıcı sonsuz olduğunu görüyorsan insanoğlu da Samanyolu galaksisinin dışına çıkmadan bir evreni bir tanrı yarattı ya da yaratmadı demek zaten aslında kibrin kendisidir.
Aklen Allah'ın varlığı da nettir diyorum. Yani bir kitap gördüm, yazarını ortamda görmemiş olabilirim ama yazar vardır derim.
Tamam.
Çünkü kitap elimde, veri elimde. Ben de evrene bakıp bir yaratıcı vardır derim. Olay bu.
Yani kutsal kitap Allah tarafından, Cebrail aleyhisselam tarafından peygambere gönderildi ve bu tamamen Allah-u Teala tarafından geldiğini biz bunu iman ediyoruz.
Yani diğer kitaplar tahrif edilmiş olsa da Kur'an-ı Kerim'i Allah koruyacağını söylüyor ve biz de Kur'an'ın değiştirilmediğini görmüş oluyoruz. Kur'an-ı Kerim korunduğunu biz ilmen de biliyoruz. Günümüzde ister burada, ister İngiltere'de, ister Hindistan'a nereye gidersen git, herhangi bir yerde aldığın Kur'an-ı Kerim bütünüyle harfi harfine bir. Yani değişmediğini de gözlemsel olarak görüyoruz.